Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk un fabrikalarından olan Azmi Milli Müzesi yüzüncü yılına ulaştı. Azmi Milli Müzesi'nin yüzüncü yılını kutlayan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Azmi Milli Müzesi'ne tüm vatandaşları davet etti. Milletin azmi anlamına gelen Azmi Milli ismiyle geçen Türkiye Cumhuriyeti bundan yüz yıl önce bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde tanıştı. Orta Anadolu bu bozkırın ortasında Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla kurulan Azmi Milli Un Fabrikası, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk fabrikaları arasında yer alıyor. Neredeyse Cumhuriyet'le yaşıt olan fabrika adeta övünç nişanesi gibi ilk günkü gibi ayakta. Sanayileşmenin teşviki maksadıyla İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararla Aksaray halkının imece usulü topladığı paralarla kurulan fabrika, başkent Ankara'ya yakın bir mesafede Anadolu'nun tam ortasında Aksaray'da faaliyete geçti. Bu süreçte Kızılay Genelkurmay Başkanlığı Ankara Halk Ekmek Fabrikası'nı un üreten fabrika, sonraki yıllarda Mamasın Barajı'nda kurulan Cumhuriyet'in ilk hidrolik santrali Azmi Milli'nin elektrik ihtiyacını karşıladı. Azmi Milli'den artan elektrik gücü ise Aksaray'ın aydınlatılmasında kullanıldı. Azmi Milli Un Fabrikası tarihi serüveninde bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar üretimine devam ederken sonraki yıllarda tarihe ışık tutan bir müze olarak görevini ifa etmeyi sürdürüyor. Haftanın altı günü ziyarete açık olan müzede ziyaretçiler sadece eski bir fabrikaya değil, o yıllardan günümüze denk gelmeyi başarmış fabrikanın arşiv kayıtlarını da görme şansına sahipler. İtinayla tutulmuş dönemin çalışan personellerinin kayıtları, inci gibi yazılarla sevkiyat kayıtları, tarih araştırmaları içinde nadide bir çalışma alanı oluşturuyor. Fabrikanın kuruluşunun yüzüncü yılına münhasır konuşan Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer şu görüşlere yer verdi. Tarih şehri Aksaray'ımızda Cumhuriyet döneminin en nadide eserlerinden olan Azmi Milli Un Fabrikamız hala ilk günkü gibi heybetiyle ayakta. Bu vatanın evlatları için uzun yıllar görevini ifa eden fabrikamız şehrimizin şeref madalyası niteliğinde müze olarak sorumluluğunu sürdürüyor. Bu milletin azmi, gayretini en iyi gösteren yapılardan biri olan Azmi Milli Müzemizi mutlaka herkes görmeli. Bu şairada tarihi yapılarımıza sahip çıkarak gelecek nesillere taşıma çabamızı sürdüreceğiz dedi.